Merhaba Dijital Raf izleyicileri. Left four Dead'i hatırlıyor musunuz? Çok uzun zaman oldu. Hatta üçüncü oyunun çıkacağı hakkında dedikodular dolaşıyordu. Ve şimdi karşınızda Left four Dead'in yapımcılarından Back four Blood var. Yuck, İğrenç. Oyun yine bildiğimiz Left four Dead tarzında. Zombi arkadaşlarımızı tatlı şekillerde öldürüp safe house'a ulaşmaya çalışıyoruz. Zombi olarak oynayabiliyor muyuz? Evet. Hadi şimdi karakterlerimize ve zombi türlerine bir göz atalım. Temizleyiciler ile tanışın. Bu Walker. O takımımızın lideri. Adeta bir kaya. Daha fazla damage verme ve takımın sağlığını arttırma özelliklerine sahip. Bu doktor. Zombilere karşı savaşmada ne kadar deneyimsiz olsa da zor durumlarda bir can bas be diyeceğimiz kişi. Bu Hoffman. O bizim kıyamet vaktine her şekilde hazır olan karakterimiz. Aynı zamanda marketlerde tuvalet kağıdı reyonunun boş olmasının da sebebi. Bu Evelangelo. Takımın en genç ve en yeni üyesi. Takımda kendini kanıtlamaya çalıştığı için eğlenceli diyaloglara sahip. Stamina'yı ve takımın hareket hızını arttırıyor. Bu anne. İşte bu kadın acımasız ve zalim. E, görmüş geçirmişliği de var. Envanterinde artı bir destekleyici slota ve takım için bir ekstra cana sahip. Daha ne olsun? Bu Holly. O bizim atletik kızımız. Her zaman pozitif ve olaylara iyi tarafından bakar. Çivili beyzbol sopasına sahip kızımız takımın hasara karşı dayanıklılığını ve staminalarını arttırır. Ve işte en çok beklediğimiz an. Tuvalet molası. Hayır, hayır. Zombi zamanı. Bu Breaker. Türkçeleştirmeyelim, kırıcı olur. Karşılaşma biraz sert geçeceğe benziyor. Bu Ogre. Bize tatlı köftelerinden fırlatıyor. Bu Snitcher. O bize karşı bir zombi ordusu çağırabiliyor. Bu Hag. O, o bizi tek lokmada yiyor. Bu arkadaşların çirkin olduğunu mu düşünüyorsunuz? Daha diğerlerini görmediniz. Ortalık biraz karışacağa benziyor. <laughs> Şu yakışıklıya bak. <laughs> O da ne? Oyunumuzun çıkış tarihi on iki Ekim. Hadi daha birçok yeni karakterimize orada merhaba diyelim. Dijital Raf'ı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.